Evet, biz şu anda Tuğra ve İkra çok güzel bir oyun parkına geldik arkadaşlar. Buraya bakın böyle çok aşırı güzel.
Baba beni yakala.
Evet, Tuğra burada.
Beni yakala.
Tuğra gel buraya. Yakalayacağım şimdi seni. Tuğra neredesin? Tuğra gel buraya Tuğra. Evet, şimdi Tuğra ve İkra oradan güzelce kayacaklar. Hem de top havuzuna. Oo Tuğra. Oğlum yavaş kay yavaş, İkra da kaydı. Evet, çok güzel kayıyorlar.
Ve baba yanlış edermişsin.
Evet. Evet, yeni getirmişler onu. Evet. Oo Tuğra. Tuğra. Oğlum bir yerin acır. Yavaş yavaş. Evet, İkra ve Tuğra çok büyük bir oyun alanına geldiler. Burada her şey var arkadaşlar. Zıp zıp var, burası var. Tuğra sen şuna bindin mi? Hadi ona bir bin kay bakalım.
Ama ablam tabii bilmem.
Evet, şimdi Tuğra buna binecek arkadaşlar. Ve hızlıca kayacak. Bakalım nasıl yapacak. Oo, düştü. Sonuna varamadan düştü Tuğra. <laughs> Hadi Tuğra hadi. Evet. Tuğra şimdi bakalım başarabilecek mi? Oo, atladı. Yine düştü ya. Ya Tuğra.
Tamam.
Al bakalım İkra. Şimdi sıra sende. Bakalım sen başarabilecek misin?
Abla ikimiz. Tamam ikimiz. Hadi gel.
Hadi ikiniz yapın bakalım başarabilecek misiniz?
Bir.
Oo, ikisi bir gidiyor. Oh. <laughs> Evet, bak bu çok güzel oldu. Gördünüz mü?
Hadi bir daha.
İkiniz bir çok güzel kaydınız. Yine mi ikiniz kayacaksınız?
Evet.
Tamam hadi yapın bakalım.
Bu tekrar söylüyor. Ben en son yapacağım. Sen otur.
Oo! <laughs> Şimdi de şuraya geçelim mi? İkra şuraya geçelim hadi.
Abla, bir şey demişsin.
Hadi bir şey deneyelim bakalım. Bunlar nasıl böyle yapıyor? Aman aman yavaş yavaş. Evet şimdi bu tarafta ne varmış? Aa, rengarenk plastik ve bir sürü top.
Bakın.
Ey aman İkra ne yapıyorsun? İkra burası yatak mı İkra? Evet burada arkadaşlar bakın rengarenk toplar var. Ama bu toplar çok güzel. Evet şimdi İkra ve Tuğra buraya çıktı. İkra kafasını vurdu ama güzel güzel. Tuğra ne yapıyorsun?
Aa.
Nasıl kayacaksınız öyle? Ya öyle kayılmaz çocuklar. Tuğra ters yatarak mı kayıyor? Ne yapıyor? Tuğra!
Topların içinde kayboldu İkra ve Tuğra. Tuğra neyse ki gözüktü ama İkra, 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 İkra. <laughs> Evet, şimdi Tuğra yukarı çıktı tekrardan ve kaymaya başlıyor. Wow, Tuğra çok güzel bu top.
Bu sefer ben böyle kayacağım.
Oo, İkra sanki havuza atladın kızım. Evet, çok güzel.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun Tuğra?
Hadi.
Tuğra yavaş Tuğra.
Ay böyle.
Tuğra sen buraya yat, ablan seni topların içine saklasın.
Yok.
Olmaz mı? Peki tamam. Tuğra yatarak, Tuğra uyuyor musun? Ne yapıyorsun Tuğra? Neyse ki uyandı Tuğra. Aa, hiç çıkamıyorsun Tuğra yukarı ya. Tuğra yavaş. İkra yuvarlandın İkra. Teker gibi yuvarlandın aynı. Bakalım şimdi Tuğra nasıl gelecek? Tuğra ne yapıyorsun? <laughs> Oo, çok güzel. Tuğra yine kaymaya çalışıyor ve kaydı. Oh! Zincirleme kaza alıyordu az daha. İkra topları bana mı atıyorsun İkra?
Evet. Şunu bir al.
Tuğra evet yatağına attı. Ve şimdi yine kayıyor ve topların arasına, rengarenk topların arasına geldi. Evet şu anda İkra burası kaydırak mı İkra? Çıkma yeri kızım. İkra, İkra. <laughs> Korkuttun İkra beni.
Baba bana bağırdı.
Evet Tuğra da burada. Tuğra. Tuğra bırak bırak Tuğra.
Tamam be. Sen al koyuyorsun.
İkra bence bu sefer bayıldı arkadaşlar. İkra. Evet İkra şu anda zıp zıpa geldi. İkra şu anda zıplıyor. Aa, arkada da şey var. Keloğlan var.
İstanbul muhafızları da var.
Evet İstanbul muhafızları var. Burada Barbie var. Evet burası da kum alanı. Burada çok güzel kumlar ve kepçeler, kaydıraklar var. İkra yine zıplamaya devam ediyor. Arkadaşlar böyle güzel videoları izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız.
Biz şu anda yukarıdaki oyun alanından indik ve bu aşağıya geldik.
Baba şunu alabilir miyim?
Buradan Tuğra kendine oyuncak alacakmış. Tuğra herhalde buradan gözüne bir tane oyuncak kestirdi. Zıpladığına göre bence kestirdi. Acaba bunlardan hangisi?
Kadın beni.
Oo, evet.
Kadın.
Arkadaşlar şu an Tuğra kararını verdi. Bu Tuğra sen ne aldın bir bakayım şöyle bir inceleyeyim. Oo, aa, ışıkları da var bunun. Yere koy bakalım babacığım açıp da. Acaba nasıl bir helikoptermiş bu ya? Aa, pervanesi falan var, dönüyor. Tuğra hadi bir aç da bir yere koy bakalım nasıl gidiyor bu ya? Abo. Evet. Helikopter yavaş yavaş gel helikopter. Helikopter çok güzel geliyor. Rengarenk ışıkları var. Tuğra tam sana göre bir oyuncak. Güle güle kullan.